Şehzadenin gözü senden başkasını görmüyor. Ne yaptın ona?
Efsun adını koymuş ya, belli ki büyü yapmış.
Kaşı, gözü, sözü yeter. Şehzademizin yoluna canım feda.
Efsun Hatun, eşyalarını topla, eski saraya gidiyorsun.
Bir kabahatim mi oldu? Neden gönderiyorsunuz beni?
Ben orasını bilmem. Valide Sultanımızın emri var. Hazırlan çabuk.
Olmaz. Gitmem. Ben şehzademizin gözde cariyesiyim.
Kes sesini de hazırlan çabuk.
Sultanım, beni görmek istemişsiniz. Ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Hususi kıyafetler dikilecek sana.
İstemem sultanım. Kalsın.
Aybige Hatun, İtiraz istemiyorum. Sen Osmanlı Hanedanlığı'nın gelini olacaksın. Giyimine kuşamına itina etmelisin. Dilediğin kumaşı seç. Hizmetini cariyelerde verdim. Hepsi emrine amade.
Sultanım, ben sizin gibi değilim. Bu kıyafetler yakışmaz bana.
Bilakis çok yakışır. Sen çok güzel bir hatunsun. İş ki bunu ortaya çıkarmak. O vakit Mustafa'mın da gözlerini kamaştıracaksın.
Ne oluyor? Ne işiniz var peşimde?
Mahidevran Sultanımız bizi emrinize verdi. Bir şeye ihtiyacınız olursa...
Lüzum yok. İstemem. Dönün siz. Ne dedim ben? Laftan anlamıyor musunuz siz?
Sultanımıza ne deriz? Kati emri var. Bizi müşkül durumda bırakmayın.
Söyleyin sultanınıza. Ben ardımda kuyruk istemiyorum.
Mihrimah, bu ne zerafet böyle. Eminim çok canlar yakacaksın. Nasılsın?
İyiyim sultanım. Siz nasılsınız?
Keyfime diyecek yok.
Mihrimah, sen dairene dön.
Hayırlı günler.
Bu hatunun yanında ne işi var?
Gülşah validemizin hizmetine geçince yanıma aldım. Malum, haremde güvenilir cariye bulmak çok zor.
Beni öldürmeye çalıştığını biliyorsun. Yazık. Onu destekleyenin sen olduğunu düşünmelerini istemem.
Sana kaç defa daha söyleyeceğim. Benim bu işlerle alakam yok. Şehzademin istikbalinden gayrısını umursamıyorum. Eminim malumun olmuştur. Kendisi Kırım Hanı'nın kızıyla evleniyor.
Dur bakalım. Hemen sevinme. Gün doğmadan neler doğar.
Beyhude çabalara girme. Şehzademin yükselişine hiç kimse engel olamaz.
Sultanların en kudretlisi.
Ne oldu gene?
Vaziyet vahim sultanım. Valide Sultan Efsun'u eski saraya sürdü.
Nereden çıktı bu şimdi?
Konuştum, bir kabahati yok. Ne olduğunu biz de anlayamadık.
Mustafa'nın haberi var mı?
Yok sultanım. Ne yapalım? Nasıl getireceğiz hatunu?
Biz karışmayalım. Mustafa'ya söyle yeter. O halleder.
Emredersin sultanım.
Gülşah, Fatma'yı hazırlayın.
Halvet için mi?
Evet.
Şeref duyarım sultanım.
Sana güvenim tam. Bütün marifetlerini sergile. Oğlumun memnun olmasını sağla.
Hadi bakalım Fatma Hatun, iyisin yine. Pek az kişiye nasip olur bu, kıymetini bil.
Şehzademiz içeride mi?
Gel.
Şehzade Hazretleri.
Sen kimsin?
Cariyenizim şehzadem. Mahidevran Sultanımız emir buyurdular. Yani sultanımızın arzusuyla geldim.
Güla.
Buyursunlar şehzadem.
Efsun Hatun nerede? Sabah ona gelmesini söylemiştim.
Mahidevran Sultanımız eski saraya gönderilmesini buyurdular. Size malumat verilmedi mi?